Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, havamız çok sıcak. Her gün aynı şeyleri söylüyor olabiliriz ama hava çok sıcak, inanılmaz sıcak. Şimdi ben ne yaptım biliyor musunuz? Aslında bugün hiç video açmayacaktım. Kırgınlık vardı üzerimde. Ama dedim ki sonra bir video başlatayım. Pazar alışverişi yaptım. Hem de size onları çekerim. Pazarın fiyatlarından da konuşuruz sizinle arkadaşlar. Şimdi şöyle sizi tripoda yerleştireyim. Ondan sonra neler aldım onları göstereceğim. Kendime de bir iki bir şey aldım. Evet, şöyle arkadaşlar. Buraya koydum aldıklarımı. Aslında aklımda ne vardı, ne için gittim? Ispanak aldım. Gerçekten şöyle temiz güzel ıspanaklardan aldım. 30 yok 40 liraydı ıspanağın kilosu. Ben şöyle 50 liralık ıspanak aldım vallahi bayağı bir aldım. 1 kiloya hafif aşkın. Bununla börek yapacağım arkadaşlar. Ispanaklı börek yapmak için aldım. Tabii bugün yapmayacağım da yarın yapabilirim, pazar yapabilirim değil mi? Şöyle barbunya aldım. Taze barbunya. Bu senenin ilk barbunyası. Bakalım işleri inşallah güzeldir. Eve gitmeden bunları güzel ayıklayıp öyle götüreceğim. Şöyle iki tane de limon aldım. Barbunyanın kilosu 100 liraydı. Limon da 130 liraydı kilosu arkadaşlar. Şöyle iki tane aldım. 45 lira tuttu. İki tane limona 45 lira verdim Tolunay.
Öyle mi?
Evet, kilosu 130 lira.
İki limona?
45 lira. <coughs> Şöyle kocaman bir kıvırcık aldım. Kendim seçtim. Kıvırcık 30 liraydı. Maydanoz 15 liraydı. Koca bir demet aldım. Bir de şurada yeşil soğan var. Yeşil soğan da 10 liraydı. Ama irice bir demetti. O yüzden iki tane almadım. Şu domatesin fiyatına şaşırdım. Salkım domates ama şey böyle. Bakar mısınız? Çeri domates gibi. Çok güzel. Mis gibi de domates kokuyor yani. Tazecik. 20 liraydı arkadaşlar. Şöyle 1 kilo aldım. Çünkü birkaç tane de evde domatesim var. O yüzden dedim ki 1 kilo yeter. Bir bak Tolunay. Salkım domates ama çeri domates gibi.
Ha, çok güzel.
20 liraya aldım kilosunu.
Valla.
Valla. Şöyle de 20 liradan salatalık aldım. Tam tamına 1 kilo seçmişim. Böyle güzel, ince, taze taze. Daha böyle çiçeği üstünde. 20 liradan da dediğim gibi domates aldım. Ve kendime terlik aldım. Sandaletlerimden çok memnunum. Rahatlar. Fakat böyle terlik aldım bir tane de. Her zaman çünkü sandalet giyilmiyor.
Ben evde giyerim diye aldım ama yani tipleri de güzel. Yumuşacık da böyle tabanları. Şöyle 80 liradan Gezer markayında şey aldım, terlik aldım ama nasıl güzel?
Ya çok güzel.
Tabanları da yumuşacık biliyor musun?
Ha, burada
Aynı benim evdeki şey gibi lastik.
burada giyiyorsun.
Burada giyeceğim. Bildiğiniz böyle lastik. Biliyorsunuz bende topuk dikeni var ya. Bir de düz tabanı. Şöyle lastikler çok iyi geliyor. Geçen gün bir arkadaşım önerdi bu düz tabanlar için tabanlık. Onu da siparişini verdim. O da gelecek. Gelince gösteririm. Şöyle 80 liradan Gezer terlik aldım kendime. Birazdan bir denerim. Kalıbı dar dedi. 41 numara verdi. 40 numara giyiyorum ben normalde de. 41 verdi. Tam olur diye. Olsun, bol bol rahat olur. Bir tane de şöyle kendime çanta aldım. Ay, kapalı paketini vermiş. Heh. Şu şekilde şöyle. Zaten bu tarz çantalar kullanıyorum biliyorsunuz. O yüzden de şöyle sapını arıyorum.
Tamam, mikrofon nerede?
Heh, burada. Şöyle.
Nerede?
Aynı önceki çantamın aynısı da bir tık büyüğü. Şöyle bu çantada 150 liraydı arkadaşlar. Şöyle 3 gözü var. Bir tane önde, şöyle iki tane de arkada. Ben bu tip çantaları seviyorum. Genelde biliyorsunuz zaten şöyle şey takıyorum. Çapraz olarak takıyorum kolunu. 150 liraya da kendime bir çanta aldım. Şöyle bakın. Bence gayet güzel. Daha da indirebilirim yani. Biraz yüksekte kaldı. Şöyle. Heh. Mis gibi. Çok beğendim yani. Şu çantam var. Normal her zaman kullandığım. Nerede benim çantam hayatım? Şunu kullanıyordum. Şimdi şöyle şu şekilde aldım. Buna ne sığıyor? Sadece telefonla cüzdan sığıyor arkadaşlar. Ne bileyim bir hani selpak kutusu atmak istiyorsunuz veya ikinci bir cüzdan koymak istiyorsunuz, sığmıyordu. Veya işte güneş gözlüğümü koymak istiyorum. Bu sadece böyle telefonda, cüzdanda, işte pazara mazara giderken kullanabileceğiniz bir çanta. Böyle bir tane aldım işte, uzun lafın kısası. Aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Domatesle salatalığın fiyatı iyi düşmüş. Güzel fakat limonun fiyatına şaşırdım gerçekten. Vallahi. Eve geldik arkadaşlar. Gelir gelmez hemen bir makarna suyu koydum. Az biraz bezelye yemeğimiz var. Onu ısıtacağım. Yanına makarna. Buraya da çay suyumu koydum. Aldıklarımızı tezgaha çıkarttım. Dükkandan çıkmadan barbunyayı da ayıkladım. Şöyle 1 kilodan bu kadar çıktı.
Tam böyle içleri dolu dolu değilmiş ama güzel yani, taze yapılır. Bir yapımlık güzel olur yani. Bu akşam bunu yapacağım. Bir de difrizde baget var, but var. Onları çıkartacağım. O yarın hemen böyle zeytinyağlı barbunyanına güzel olur yani. Ispanakları bağlayıp dolaba koyacağım. Onu da artık pazar günü falan yaparım böreği. 101'e uğradım. Yoğurdum evde hiç yoktu. Bir tane şöyle 3 kiloluk yoğurt aldım. Bir de bu yumurta indirime girmiş. 125'ten 109'a mı ne düşmüş. Bir tane Ercanlar yumurta aldım. Orta boy yumurta arkadaşlar. Şimdi bunları ben dolaba bir yerleştireyim. Bir elimi yüzümü yıkayayım. Ondan sonra da mutfağa gireceğiz bakalım. Barbunyayı hemen bir haşlamaya koyarım. O arada makarna suyumuz kaynar zaten. Makarna haşlandı. Şimdi şöyle tereyağı eritiyorum. Biraz dibini tutturmuşum makarnanın da <laughs> haşlarken. İçeri gitmiştim. Bezelyemi koydum, ısınıyor. Burada da arkadaşlar kıvırcıklarımı tertemiz yıkadım. Sirkeli suda da beklettim. Yeşil soğanları öyle. Şimdi biz yemeğe oturunca bunu haşlanmaya bırakacağım. Güzel bir de salata yaparım şimdi. Şu tereyağı bir erisin. Eridi. Şöyle tuzunu da dökeyim. Altını bir kısalım da. İsteyen ketçaplı, isteyen yoğurtlu pul biber soslu yer. Ben azıcık bir şey ketçap koyarım herhalde. Bir iki kaşıklık şöyle alırım tabağıma. Bu böyle altı kısık. Hafiften ısınsın. Bezelyem de ısınsın orada. Hızlıdan bir salata. Saat 9 oldu neredeyse çünkü bayağı bir acıktık. Hiç tahtayı falan çıkartmayacağım. Vallahi hemen şöyle pıt pıt doğrayacağım. Gelişi güzel. Aslında barbunyanın yanına yarına ne yapmam lazım bence var ya. Cacık. Salatalık da aldım bugün de ya. Yoğurt da aldım. Sarımsağım da var. Yarın ya da bu akşamdan yapıp dolaba atayım. Yarın soğuk soğuk iyi olur.
Oy. Herkese salı gününden merhaba arkadaşlar. Size en son ben cuma günü vlog çekmişim. Pazar alışverişi, market alışverişi falan yapmışım. <coughs> Ondan sonra <coughs> pardon, bir öksürük tuttu. Hala öksürüğüm geçmedi bu arada. Ve videonun devamını getirmemişim. Kaç gündür yoğunluğumuz var. O yüzden video çekmiyorum arkadaşlar. İnşallah bugünden itibaren güzel güzel vloglar gelecek bakalım. Öyle arkadaşlar. Dedim ki videomun kapanışını yapayım. Bari çektiğim videoyu yayına koyayım. İnşallah bugünden itibaren de güzel güzel videolar gelecek. Kendinize çok çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram'dan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Dükkanda da yaptığım işlemleri oraya koyuyorum. Kirpik işlemlerini. Yasemin'in Penceresi. Burada yorumlara da sabitlerim zaten linkimi. Sizi çok öpüyorum canlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.